Anne ve babayı konuşmaya çalışacağız bugün dilimiz el verdiği sürece. Anne sevgisi sevgilerin en güzelidir. Peki anne baba neden bu kadar önemli? Annemizin, babamızın yerini hangi arkadaşımız tutabilir ki? Anne babanın sevgisinin önüne ne eş, ne çocuk, ne de arkadaşların varlığı geçebilir. Geçemez. Çünkü çocuklar anne babaların hayalleridir. Çocuklar anne babaların gizemleridir. En değerli varlıklarıdır. Onların yapamadıklarını yapanlardır çocuklar. Yiyemediklerini yiyen, giyemediklerini giyen, gezemediklerini gezendir çocuklar. Anne yemez yedirir, uyumaz uyutur. Baba giymez giydirir. Okumadığı okulu çocuğuna okutur. Gitmediği yere çocuğunu gönderir. Aman biz yaşayamadık o yaşasın diye. Hangimiz bunu düşünebildik? Onun için anne babaya itaat çok önemlidir, çok mübarektir. Anne ilahi rahmete benzer sevgili dostlar. Hep verir. Hiç karşılık beklemez. Öyle olduğu için de dinimiz cenneti annelerin ayaklarının altına sermiştir. Ve Peygamberimiz ne buyurmuştur? Vaktinde kılınan namazdan sonra en sevimli iş anneye iyiliktir. İyilik etmektir. Böyle bir müjdeye nail olmak istemez misiniz? Bugün güne annenizi arayarak başlayabildiniz mi? Aramadıysanız şimdi aradınız mı? Arayınız. Telefonla, hele uzaktaysa çok bekler, niye aramıyorsun demez, sen üzülmeyesin diye. Ama unutmayın, bugün bir başarı varsa hayatımızda önce anne babamızın duasını aldığımız içindir. Anne baba duası peygamber duası gibidir buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Allah'ın rızasını kazanmanın, cennete ulaşmanın en kısa, en kesin yolu anne babaya hizmettir. Anne ve baba duasını alanlara ne mutlu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın müjdelediği gibi üç dua vardır. Şüphesiz Allah Teala onları kabul eder. Bir, mazlumun duası. İki, misafirin duası. Üç, anne babanın çocuklarına duası. Alabiliyor muyuz peki annemizin babamızın duasını? Onlar üzülmesin, sevinsin diye evlatlarına hürmet edebiliyor muyuz? Onların anne babalarına hizmet edebiliyor muyuz? Onların anneanne babaanne, onların sevdikleri dostlarına sırf anne baba dostu diye hürmet edebiliyor muyuz?
Bir ihtiyaçları olduğunda hemen koşup yardım edebiliyor muyuz? Fikirlerimiz zıt düştüğünde kalplerini kırmadan orta yolu bulabiliyor muyuz? Onlar önceki çağın, önceki jenerasyonun insanları, biz bu dönemin çocuklarıyız. Tabii ki aynı olmayacağız. Tekamül var, olgunlaşma var, gelişme var. Onların göremediklerini görerek biz büyüdük. Düğmeye basıyorsun, kapıya geliyor. Onlar kömür almaya ta aşağı bayıra iniyorlardı. Suyu almaya dereye iniyorlardı. Yiyeceklerini bulmaya ovalara geçiyorlardı. Dağları aşıyorlardı. Siz yapıyor musunuz? Böyle anne babayı kırıyorsak vay halimize. Yapmayalım. Kıymetli dostlar, söylemeyelim, kırmayalım, üzmeyelim. Bir gün emri hak, Allah'ın emri vaki olduğunda ah edip vah etmek onları asla geri getirmeyecek. Anne gezdiğin bağ, baba yaslandığın dağdır. Anne baba evladından hiçbir şey beklemez. Kaç yaşında olursak olalım bizi küçük yavrusu olarak görür. Korumak, kollamak isterler. Şöyle ufaktan bir kardeşimin eksiğiyle alakalı bir şey söylemeye başladığımda bakıyorum annemin babamın yüzü böyle aşağı düşüyor. Çünkü onların çocukları, söyleyemezsiniz. Söylemeyeceksiniz. Şöyle yapsa daha iyi olurdu diye nasihat etseniz bile kabul etmiyor. Çocuğuna laf atıyorsun çünkü. Ya Allah Teala kulunun hakkında konuştuğunda senin için ne düşünüyor acaba? Onu sana yaşatmadan bu dünyada gönderecek mi? Anne baba o kadar üzülüyorsa herkesin ve her şeyin sahibi Yaradan ne kadar kırılıyor, ne kadar üzülüyor demek. Hayattayken her fırsatımızda anne babamızın mutluluğu için gayret edelim. Vallahi billahi İstanbul'da yaşadıysak, dünyanın bir ucuna gidip gelebildiysek, dünya yarışmalarında başarılar elde edebildiysek, hafız olabildiysek, üniversite okuyabildiysek, bugün şu an yüzümüz gülebiliyorsa Allah'ın ikramından sonra anne babanın duasıdır. Yemin ederek söylüyorum bunları. Evlatlarının bize talep olarak getiren anne babaları diyorum ki tek şartım, anne baba olarak vazifenizi yapın, çocuklarınıza güvenin. Çocuğunuza güvenirseniz ben de okuturum diyorum. Anne babanın duası çok önemli. Güvenmeleri çok önemli. Gördüm çünkü bizim evde evladının hafız olacağına inanan anne babayı gördüm. İnandılar. Dördü de hafız oldu. İnanmak çok önemli. <clears throat> Anne baba duası, peygamberin duası ne kadar keskin kabulse anne baba duası da o kadar kabuldür diyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Öyleyse duası kabul olduğu gibi bedduası da kabul olur. Aman dikkat edin.
Vücudunda Allah'ın Rahim ismini bebeğine beşik yapan, Rahman isminin tecellisiyle yavrunu sarıp sarmalayan, Şafi isminin tecellisiyle bir yerimiz acıdığında seven, iyileştiren annelerimiz. Melekler ve anne rahmindeki bebek arasında geçen bir konuşma var. Gelin size onu anlatalım. Anne karnındaki çocuk doğmak istemezmiş. Olduğu yer o kadar rahat ki suyun içinde yaşıyor, nefes alıyor, yiyor, içiyor. Mutlu, koruma halinde. Rahim, korunaklı, merhameti bol olan yerde. Melekler, haydi doğ bakalım dermiş. Hayır, buradan ayrılmak istemiyorum, korkuyorum deyince annenin karnındaki çocuk, korkma, sen dünyadayken burada seni koruyan melekler olduğu gibi orada da bir melek var, o da seni koruyacak. Merak etme diye melekler anne karnındaki çocuğa seslenir. Çocuk sorar, beni burada koruduğunuz gibi dünyada her şeyden beni koruyacak olan meleğin adı nedir diye sorunca melekler der ki o meleğin adı annedir. Herkes seni unutsa da o seni unutmayacak. Herkes seni bıraksa da o bırakmayacak. O hep senin yanında olacak. Hiç korkma. Sen onun kollarında dünyaya geleceksin. Sevgili dostlar, insan üzerinde en çok hakkı olan annelerdir. Meşakkatle bizi dünyaya getirdiler, büyüttüler. Allah sağlık, sıhhat, afiyet versin. Başımızdan eksik etmesin. Ahirete intikal edenlere, yola çıkmış olanlara, berzah aleminde olanlara, mahşer anını bekleyenlere rahmetiyle muamele eylesin inşallah. Anne anne dedik ama babayı da konuşacağız. Babaların yeri bambaşkadır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Hatice'si vefat ettikten sonra onu yetiştiren ailesine dahi hürmet etmiştir. Hatice'nin ailesine, yakınlarına, dostlarına, arkadaşlarına gördüğü anda o hayattaymış gibi hürmet etmiştir. Hem öksüz hem yetim büyüyen Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Allah Allah.
Peki bir soru geldi. Konuya kaldığımız yerden devam edebiliriz inşallah. Anne baba harama meylediyorsa çocuk anne babanın harama meyletmesine müsaade etmeli midir ve ona itaat etmeli midir diye bir soru gelmiş. Kur'an-ı Kerim'de birazdan ayet-i kerimede de okuyacağız inşallah. İnsanların anne babaları dünyaya gelme vesilesidir. Ömür boyu hürmet etmek durumundayız. Ama katilse baba adam öldürmeyeceğiz. Hırsızsa hırsızlık yapmayacağız. Anne yalan söylüyorsa yalan söylemeyeceğiz. Anne hırsızlık yapıyorsa Allah korusun biz hırsızlık etmeyeceğiz ve onları da bu alanda bu kötü alışkanlıkları bırakma hususunda karınca kararınca, güzelce, profesyonelce, üzmeden, ezmeden bu kötü alışkanlıklarını bırakacak profesyonel ve teknik hareketlerle siz daha doğrusunu gösterebilirsiniz. Aman ben babam anneme babalık annelik yapamam, ne yaparsa yapsınlar deyip hapse girmelerini, ölmelerini mi seyredeceksiniz? Hayır. Onun için onlara itaat etme zorunluluğunuz bu anlamda yok. Bilakis bir de öğretmenlik yapmak hususunda, doğruyu öğretme hususunda vazifeniz var. Nasıl onlar çocukken size sütü emzirdi, üstünüze kıyafetler alıp soğuktan korudularsa, siz de onları kötülüklerden korumakla mükellefsiniz. İnşallah bunu başarabilirsiniz. Güzel soru için teşekkür ediyorum. Hepimizin başında buna benzer haller vardır. Özelden sorular geliyor. Gittiğimiz sohbetlerde, ev meclislerinde buna benzer sorular geliyor. Hepimiz imtihandayız. İmtihanı başarıyla verenlerden eylesin Rabbim inşallah. Peki, <clears throat> Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan ve onun o yetim halinden, anne babaya, büyüklerine hürmetten, kimsesiz olan halinden bahsetmiştik. Anne cennet kapısıdır, girmesini bilene, kapıyı açmayı bilene, anne cennet kapısıdır, gönüllere girebilene, bu kapılardan hayırla geçmeyi Rabbim inşallah hepimize nasip eylesin. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Allah'ın katında en sevgili amel hangisidir diye sorar. Böyle sordum der Abdullah bin Mesud. Buyurdular ki Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, vaktinde eda olunan namaz. Demek ki as-salatu ala vaktiha, tam vaktinde namaz kılmayı Peygamberimiz hep tavsiye etmiştir. Sonra kılarız. Namazın kazası olur, yemeğin kazası olmaz. Böyle kendimize fetvalar vermeyelim. Tam vaktinde güzeldir. Nasıl yayına tam 12'de girmeye çalışıyoruz? Her şeyin vakti çok güzeldir. İki, namazdan sonra hangisi daha sevgilidir, sevimlidir ey Allah'ın Resulü diye sorunca Abdullah İbni Mesud, Anaya babaya iyilik etmektir buyurdular. Sonra hangisidir dedim? Allah yolunda cihattır buyurdular. Allah yolunda cihat sadece bildiğimiz şekilde savaşmak değildir. Allah yolunda ilim meşk etmek, hayır konuşmak, hayrı konuşturmak, doğru yayınlar yapmak da Allah yolunda cihattır. İnşallah bu üç nasihate de uyarız hep beraber.